Şu an İzmit'teyim. Umuttepe'ye geldim. Kocaeli Üniversitesi'ne çok yakınım ve yanımda kardeşim var. Cemre ne yapıyor?
Çok güzel.
Şimdi diyeceksiniz ben buraya nasıl geldim? İşte böyle geldim. Burası işte Kocaeli Üniversitesi'nin bulunduğu yer ve her taraf bembeyaz. Gördüğünüz gibi. Şimdi Kent Ormanı'na gidiyoruz. Kent Ormanı Kocaeli Üniversitesi'nin hemen arkasında bir yer. Kent Ormanı işte. Şu an bulunduğumuz yer Kent Ormanı. Kocaeli Üniversitesi'nin arka tarafında kalıyor. Burada biraz fotoğraf çekileceğiz çünkü burası çok güzel. Beyazlıklara sahip bir alan. Ve bayağı şu anda araba var burada. Komple her taraf araba kaynıyor. Muhtemelen pikniğe gelmiş olabilirler çünkü genelde burada piknik yapılıyor. Bu da harika vakit geçiriyorlar gerçekten. Çok güzel bir kayak yeri var. Yani bayağı uzun bir yer. Bayağı uzun. Yukarıdan başladığı zaman aşağı kadar geliyorsan eğer gayet zevkli bir alan burası. Şu an yürüdüğüm yer belki kayabilir bilmiyorum ama bak hala çocuklar da kayıyor. Harika bir yer. Bugün eğer bu videoyu yükleyebilirsem hemen çıkıp gelin. Eğer İzmit'ten izliyorsanız Umuttepe'de, Kent Ormanı'nda bak böyle harika bir yer var. Burayı kesinlikle kullanın. Ya burası harika ya. Gerçekten. Çok iyi değil mi Cemre? Gel. Kardeşlerim bir tanesi. Hop düştü. <laughs> Hadi sen fotoğraf çekiyoruz şimdi Cemre'ye burada.
Önce ısıtıyoruz.
Yok yok. Tamam şey yap.
Ay. Tamam, alıyorum.
Dur yavaş. Tamam al sen. Bekle ya bir daha bir daha. Dur bir daha bir daha bir daha. Bir daha.
Kalkmayacaktın sen.
Sen niye kalktın?
Sen kalk. Nasıl gidiyor şu an video bilmiyorum. Beğeniyor musunuz? Devam ediyor musunuz? Eğer karı seviyorsanız yani bence güzel bir video olacak. Evet Cemre, mezun olmak nasıl bir duygu? Üniversiteden mezun oldun ve şu an mutlu musun? Nasıl keyifler? Nasıl gidiyor?
Şu anda mezun olduğum yerdeyim aslında. Burayı çok özlemişim.
Neredesin?
Umuttepe'deyim.
<laughs>
5 yılım burada geçti.
Bir senedir buraya uğramadın mı? Ne kadar oldu buraya uğramayalı?
Bir sene oldu.
Bir sene oldu mu ya? Hiç gelmedin mi? Diploma almaya falan.
Bir senedir gelmedim. Hayır, buraya gelmedim. Yani okula gittim.
Acaba hava sizce nasıl? Üşüyor musun Cemre?
Biraz.
Bıyığımda kar kalmış.
Kan mı?
Kar. Yukarı doğru çıkmaya başlayınca hava esmeye başladı bayağı. Şu an bayağı üşümeye başladım. Kulaklarım falan dondu. Kapşonu indirebilirim belki. Yukarıda bir tane böyle çardak gibi bir yer var. Bayağı yüksek, manzarası güzel. Hedef ora. Oraya çıkıyoruz şu anda. Oraya da yani fotoğraf çekeceğiz işte. Bugünkü amaç aslında fotoğraf ve sizlere de buraları göstermek.
天国を追い出された天使は悪魔になるしかないんだ。そうだろう、スパイ。
En son buraya 10. sınıftayken gelmiştim. Bu alana 10. sınıftayken gelmiştim ve o fotoğraflarım var ya, şu an görseniz tanımazsınız yani beni. Sakalım bile yok o zamanlar. Böyle bir sakal yok. Ama manzarası çok iyi. Nasıl? Sevdiniz mi burayı bilmiyorum. Yani bence çok güzel. Esiyor. Ya bu arada bir önceki videomda bahsetmiştim. Planlı yaşamak hakkında konuşmuştuk. Artık ben kendime bir plan yaptım. Sağ olsun Cemre bana İngilizce kitaplarını verdi. Ama şu an hiç benimle ilgilenmiyor bile. İşte, alo.
<laughs> Eldivenim düşmüş.
İşte o İngilizce kitaplarını aldım onun. Beginner'dan başlayacağım. Pre-intermediate ve intermediate seviyesi. Bu üç seviye beraber bu yaz tatilimi, yaz tatili değil, kış tatilimi, bu kış tatilimi İngilizce ile beraber çalışarak geçirmeye çalışacağım. Ha tabii şu anda bayağı boş bir zamanım olduğu için yine her zamanki gibi okulda da çok boş zamanım vardı. Ama bu boş zamanımı değerlendirmeyi seçiyorum. Siz de bence bunu yapmalısınız. Eğer az bir tatiliniz varsa tabii ki de gezin, eğlenin. Böyle yerlere gelin. Çok güzel oluyor sağ olsun. Ben normalde hiç buraya gelmeyi istemiyordum. Ama Cemre Şahin bana yardımcı oldu.
Evet.
Buralara kadar eşlik etti. Hem o bana fotoğraf çekti, hem ben ona fotoğraf çektim. Güzel bir ikili olduk bence.
Kocaeli Üniversitesi mezunuyum. 2018 mezunu.
CV'ni bırakabilirsin buraya. <laughs>
<laughs> Buraya CV'mi bırakıyorum. Her türlü iş kanunu yüklenmiştir.
İngilizce CV.
<laughs>
İngilizce CV, Türkçe CV hepsini burada bekliyoruz. Oldu o zaman. Bizlik bu kadar.
Bir göster. Bir şöyle.
Şimdi
Fotoğraf çektik ama birbirimizi çekilmedik.
tamam çekeyim ben şimdi burada. Ayıp oldu.
Evet.
Biz gittik. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir dakika ya. Cemre kanalıma ne yapsınlar?
Alican'ın kanalına abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi.
Alican ne? Ali, abimin kanalı diyeceğim. Burada kardeş şiddeti, kardeş şiddeti var.
Şiddet.
Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Cemre'nin Instagram sayfasını vermiyorum çünkü ben bir abiyim, kıskanıyorum. O yüzden Cemre'nin Instagram sayfası verilmiyor yani şurada. Ama buradan benim Instagram sayfamı takip edebilirsiniz.
<laughs> Çok basit değil mi? İsmimi biliyorlar, soy ismini biliyorlar.
Evet kardeşimin.
Ama beni takip etmeyin. Abimin kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Teşekkür ederim. Bay bay.